Şeyh orada bir güzel övülüyor. Öğrencilere de uygulamalı haç eğitimi bu arada. Sınıfın ortasına mezarlık kurup o ölü annesiymiş gibi ağıt yakma eğitimi. 6. sınıflara bir yıl ara verip hafızlık eğitimi. Yetti mi? Yetmedi. Çocuklara gerçek bıçakla kurban kesme provası yaptırıldı. Neler oluyor? Türk istikbalinin evlatları Türk istiklaline karşı mı yetiştiriliyor? Vatana ve millete ihanet, cumhuriyet ve laikliğe başkaldırı görüntüsü vermeye başlayan bu görüntüler amacını aşan görüntüler mi yoksa tam da amaç mı? Soru bu. Ve cevap da Namık Kemal Zeybek'te.
Evet, benim öz düşüncem bir devlette, laik devletse, çağdaş bir devletse zaten devlet yurttaşlarına din dayatmaz. Bizde var bu. Yani din budur, herkes böyle inanacak. İlkokuldan başlayan zorunlu din dersleri, sonra çok Atatürkçü Evren Paşa döneminde anayasaya bile giren, çok Atatürkçü yani öyle söylüyordu. Yoksa ne Atatürkçüsü? Ama öyle söylüyordu. Anayasaya bile konulan zorunlu din dersleri, sayısı 5000'e varan İmam Hatip okulları, 5000'e varan, 115'i geçti şimdi yeni yeni açılıyor. İlahiyat fakülteleri ki onlar aslında yüksek İmam Hatip okullarıdır. Teoloji fakülteleri falan değildir. Ve milletimizin üstünde böyle büyük bir yük, Diyanet İşleri Başkanlığı. Bütün bunlar bir arada yurttaşlara din budur, böyle inanacaksınız diye dayatıyor. Bu yanlış. Bu baştan yanlış. Yani biz temel görüşümüz olarak din ve devletin kesin olarak ayrışmasından yanayız. Keskin olarak. Devlet din dayatmaz. Bırak dinin yakasını. Şimdi efendim hani buna diyelim ki razı olalım. Bunu tartışalım ama iş başka türlü gelişiyor. Bu tartışmalarda ben görüyorum doğal olarak ağaçlar konuşuluyor. Konuşulacak tabii, ağaçlarda hastalıklar var, susuzluk var filan. Ama orman, ben ormanı bir tanımlamak istiyorum. Ya buradaki değerli kişilerin ve Türkiye'nin gerçek aydınlarının bildiği bir gerçek. Ama bu pek konuşulmuyor. Gerçek şu, bu parti, iktidar partisi yeni kurulduğu zaman genel başkanı şunu söyledi. Biz İslam'ı referans alan bir siyasi partiyiz. İslam'ı referans alan, bunu dedi. Ayrıca dedi ki, demokrasi bizim için hedefe ulaşınca, istediğimiz durağa gelince ineceğimiz bir araçtır. Dedi mi?
Dedi.
Dürüstçe söyledi. Hitler de çok dürüstçe söylemişti aslında yapacaklarını. Bu da dürüstçe söyledi. Peki adım adım buna doğru gidiliyor ama alıştıra alıştıra. Bir konu ortaya geliyor, onu konuşuyoruz, sonra unutuyoruz. Başka bir konu ortaya geliyor falan.
Yani arttırabildikleri kadar arttırıyorlar din mekteplerini, din temelli mektepleri filan. Bu arada ben dine karşı filan değilim. Ama tarih okumalarımdan şunu gördüm. Hangi devlette devletin dini olursa din çürür, devlette çöker. Birçok örnek verebilirim. O zaman ayrı bir konferans konusu olur.
Devletin dini olursa din,
Devletin dini olursa din çürür. Devlette çöker.
bu çok önemli bir.
17. yüzyılda Katip Çelebi Mizan adlı kitabında bunu söylüyor. Osmanlı'nın çöküşü başladı diyor. Neden? Çünkü Yavuz Selim döneminde başladı, Sultan Süleyman döneminde tamamlandı. Osmanlı din, şeriat devleti oldu. Ebu Suud ne derse oldu. Ebu Suud dedi ki Alevileri öldürmek lazım, kafirdirler. Şiiler zındıktırlar ki öldürülmeleri gerekir. Yunus Emre'nin şiirlerini okuyanlar kafirdir, öldürülmeleri gerekir. Hallacı Mansur'u övenler kafirdir, öldürülmeleri gerekir ve öldürüldü. Ya bunlar boş kalmadı yani. Buna karşılık da Ebu Suud, Sultan Süleyman ne istediyse verdi. Ne istedi? Mustafa'yı öldüreyim mi de öldür dedi. Peki torunlarımı onlar da öldür dedi. Bayezid'i onu da öldür dedi. Hepsini dine dayadı ve Sultan Süleyman dedi ki ben ölünce benim göğsüme Ebu Suud Efendi Hazretlerinin fetvalarını koyun ki öteki tarafta hesap vereyim. Katip Çelebi diyor ki Osmanlı'nın çöküşü Sultan Süleyman zamanında başladı. Çünkü o tabi yücelterek tanımlıyor işte hazretler falan diyor. Çünkü onun döneminde din etkisiyle okullardan felsefe kaldırıldı. Akıl bilimleri de zaman içinde küçümsendi ve ortadan kaldırıldı. Böyle bir devletin yaşaması mümkün olmadığından çöküş başlamıştır diyor. Bakın 17. yüzyılda. Şimdi biz Ebu Suud dinini, Ebu Suud dini diyorum bakın. Niye? Çünkü Diyanet'in ansiklopedisine bakın. Ebu Suud'u yere göğe sığdıramazlar. Öve öve bitiremezler. Şimdi geldiğimiz noktada iktidarın işte projeleri var. Birisi ÇEDES. ÇEDES nedir? ÇEDES, milli eğitimimizi bütünüyle Diyanet'in vesayetine verme projesidir. Yani artık gerçek Diyanet İşleri Başkanlığı, gerçek Milli Eğitim Bakanı'dır. Evet. Tamamen yok muydu sizin öğretmenleriniz? Din öğretmenleriniz var her yerde. Sosyoloji öğretmenleriniz var. Tarih öğretmenleriniz var. Edebiyat öğretmenleriniz var. Bunu onlarla yaptıramaz mıydınız? Hayır. Peki ne oluyor? İşte örnek en son. Bu en son örnek. Yani şöyle bir şey bakınız, bu doğallaştı yahu. 6. sınıfta olan öğrencilerin bir yıl Okumayı dondurup hafızlık eğitimine geçmeleri resmileşti, uygulama başladı.
Hafızlık eğitimi.
Ama kusura bakmasın yani ben muhalefetten falan da buna karşı bir haykırma. Ne yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey olur mu? 6. sınıfı donduruyorsun, hafızlık eğitimi. Hafız.
Bu başlık bu arada atlamayalım arkadaşlar. Namık Kemal Zeybek'in söylediği, yani bugün Diyanet İşleri Başkanlığı Milli Eğitim Bakanı olmuştur diyor. Yani bu ÇEDES üzerinde.
Evet. Vesaire. Gerçek odur. Bu Milli Eğitim Bakanı da
Hatta daha ötesi işte askeri vesayeti bitirdik falan dediler. Yerine dini vesayet inşa ettiler.
evet.
Yani Diyanet İşleri de onun odağıdır.
Diyanetin vesayeti. Bravo. Diyanetin vesayeti.
Askeri vesayeti bitirdik, dinin vesayeti.
Dini vesayet.
Evet.
Tabii çünkü bu topraklarda çok eskiden beri aydınlanmayla karşıtlarının kutuplaştığı yer işte askerlerle Hacı Hoca takımı diyelim yani.
Evet, tabii bu da çok ilginç bir konu, gireriz. Şunu tamamlayayım. Şimdi, yo iyi ettiniz, güzel bir giriş yaptınız.
Pardon, sözünüzü kestim. Evet.
Efendim, cesurca, yüreklice, korkmadan, çok ilginç yani. Kınayanların kınamasından da korkmadan Milli Eğitim Bakanı diyor ki, 6 tarikatla protokol imzaladı. Siz onlara diyor tarikat dersiniz. Evet, biz tarikat deriz çünkü onlar tarikattır. Ama ben STK derim diyor. Niye? Çünkü tarikatların vakıfları var. Tabii ki onlarla imzalıyor. Tarikat vakfı tarikat değil mi? Evet. Onlarla imzalıyor ve tarikatların milli eğitim içine girmesini sağlıyor. Söz gelimi o 6. sınıftaki Kur'an kursu ya daha doğrusu hafızlık kursu eğitimini de Diyanet bir vakfa veriyor. Yani ne vakfı? Yani tarikata veriyor. Şimdi bunlar peş peşe, peş peşe geliyor ama AKP Genel Başkanı anayasadaki yeminini falan unutuyor. AKP Genel Başkanı dedim bakın. Yani AKP Genel unutuyor. Sana bana ne oluyor diyor Nas varken. Nas varken diyor sana bana ne oluyor ben Müslüman olarak. Şimdi Müslüman olarak insan istediği gibi dini yaşamalı. Kimse de buna karışmamalı. Saygıyla bu görüşümü söylüyorum. Ama devleti yönettiğin zaman Nas'la yönetemezsin. Nas'la yönetmek, şeriatla yönetmek demektir. Ve nitekim son günlerde de artık her şey açık. Ne yazık ki Meral Hanım başladı.
İslam şeriattır.
Meral Hanım, evet bilgisizliğinden başladı diyelim. Ben çok sert karşı çıktım. Bir de diyor, dedim ki yani bana hocam diyorsun. Ben sana bunu öğretmedim.
Dolayısıyla bir daha bunu söyleme.
Konuştunuz mu bunu Meral Hanım'la?
Hayır, bir yerde görünce hocam diye sarılıyor filan da <laughs> o yüzden diyorum biz böyle şeyler...
Hay bu diyalog yaşandı mı aranızda?
Hayır, ben yardımcılarını arayıp konuştum.
Ha, şimdi söylüyorsunuz. Peki. Hı hı.
Yardımcı kendisini ara.
Ama Sayın Akşener vaktiyle sarıldıklarına daha sonra gıyaplarında çok farklı ifadelerle seslenebiliyor.
İnanma diyorsun sarılmasına. <laughs> Evet, yani o başladı, dedim ki hayır. Eğer şeriat İslam'dır derseniz İslam'a yazık edersiniz. İslam'a yazık edersiniz. Çünkü şeriat bir hukuktur. İslam kaynaklı, yani Kur'an, hadis kaynaklı olsa bile zamanla, döneme göre alimlerin görüşleriyle falan şişmiştir, büyümüştür ve korkutucu ve geri bir hukuk düzeni durumuna gelmiştir.
Böyle bir gündem var mı sizce Sayın Zeybek? Yani Türkiye'ye biz şeriatı getirelim. Çünkü söylemler çok fazla. Yani İslam, şeriat İslam'dır söylemi var.
Evet.
Taliban'a çok da uzak değiliz biz fikren söylemi var Sayın Cumhurbaşkanı tarafından falan.
Var.
Bütün bunlardan hareketle bu bir suni gündem mi yoksa bu gerçekten bizi bekleyen?
Evet.
Cevabı reklamdan sonra alacakmışız. <laughs> Yönetmenim beni uyardı. Az sonra <laughs> biz de yap.
Peki. Evet.
Efendim sözün gücü devam ediyor. Şu soruyu sordum. Özetle son günlerdeki tüm bu gelişmeler, ÇEDES'in yaptığı bu garabet işler, işte liderlerin söylemleri, bütün bunları topladığımızda şeriat gibi bir gündem var mı? Liderlerin kafasında var mı böyle bir gündem? Namık Kemal Zeybek'e sormuştum.
Şimdi Sayın Akşener başladı.
Buyurun.
Şeriat İslam'dır diye. Arkasından AKP Genel Başkanı aynı sözü söyledi. Şeriat İslam'dır. Hani baştan ne demişti? Biz İslam'ı referans alan bir siyasi partiyiz. Öyleyse demek ki şeriatı da referans alıyorlar. Bu apaçık değil mi yani? Ormandan bakınca diyorum. Yukarıdan bakınca apaçık görünüyor. Şimdi tabii gerçekten bunlar şer'i düzen getirmek isterler mi? Şeriatı kendilerine göre düzenlerlerse elbette ki niye getirmek istemesinler? Söz gelimi şeriatta ganimet esası vardır. Yani Arap kültüründen gelir. Arap kültüründe iki mübariz, yani iki dövüşçü, savaşçı savaşırlarsa öldüren, ölenin üstünde ne varsa hakkıdır alır.
Yani zırhını alır, kılıcını alır, gürzünü alır, elbisesini bile alabilir. Bu Arap kültürüdür. Bunu şehirlere uyguladılar. Şehirleri alınca da o şehirdeki bütün hurmalıklar şunlar bunlar, sonra Bağbostan, Türkistan'a gelince yemiş ağaçları şunlar bunlar. Başka aynı zamanda kadınlar, kızlar ve oğullar. Hepsi onların olur. Yani şeriatın bir tarafı da budur. Uygulanmıştır. Böyle yorumlanmıştır. Yani hakkıdır onu almak. Ve Türkistan'a girdikleri zaman da 705'ten sonra çalıp götürdüler. Ne varsa yükte ağır, pahada, yükte hafif pahada ağır, ne varsa. Şimdi ama söz gelimi şeriatın üstelik de Kur'an'a göre, Kur'an temelli hükümlerinden birisi hırsızın eli kesilir. Bunu getirebilirler mi? Hayır, onu şöyle derler. O o gün içindi. Bugün için değişmiştir diyebilirler yani. Çünkü şeriatta da istedikleri gibi oynayabilirler. Yani
Sonra ortada kolu kesilmedik adam kalmayabilir.
<laughs> onu söylüyorum. Şimdi bakınız, bir iki din alimi açıkladı. Başkaları hayır böyle şey yoktur filan dedi. Yok, var. Söz gelimi Sünniliğin biliyorsunuz yaşayan dört mezhebi var. Sünni akımın dört mezhebi var. Bu üç mezhepte namaz kılmayan öldürülür. Hanefi mezhebinde ise öldürülmez. Hapse atılır. Yani zorunlu namaz kılma. Şimdi Suudi Arabistan'a gidenler bilirler. Namaz vakti kırbaçlar, şaklar, salat ya hacı diye, yani dükkanları kapatın ve namaza gidin. Zorunlu namaz. Niye? Çünkü şöyle diyor şeriat. Namaz kılmayan dinden çıkmıştır. Merdut. Merdut ise öldürülür. Bunu da götürür Kur'an'a bağlarlar. Altına üstüne bakmazlar. Kur'an'ın mesela la ikraha fid din diye de bir ayeti var Kur'an'da. Onu yok sayarlar, başka bir yere alırlar, kullanırlar. Çünkü dönem içinde böyle olmuştur. Şeriata göre, şimdi şeriatı savunan kadınlar için söylüyorum. Yani erkeklerin savunmasını anlarım. <laughs> Niye? 4 kadın alabilir bir erkek ama şeriata göre 4 kadın yetmiyorsa istedikleri kadar cariye alabilirler ve cariye almak için de o 4 hatuna sormak gerekmez. Ve cariyelerle yakınlaşmak için de rızaları ve nikah gerekmez. Hep unutulur.
Ben daha kötü bir senaryo söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Kadının şahitliği geçerli olmadığı için adam sıkıldı kadından.
Tabii. Ha.
Bu zina yapıyor dedi.
Evet.
Kadının şahitliği de geçerli değil.
Yiyecek mi kafasına taşları?
Efendim kadın
Yani hayatını kaybeder.
Miras, miras, miras
Miras hukuku.
mirasta yarım, mirasta yarım, mirasta yarım.
hukuku yani yarım.
Yani kadının hissesi yarımdır. Şahitlikte de iki kadın bir erkek sayılır.
2'ye 1. Bir erkek sayılır.
Yarım insandır yani. Şimdi bu yani şu andaki insanlığın geliştiği ve bizim de benimsediğimiz bilinç düzeyine göre, hukuk kavramına göre dönüp 1400 sene önceyi eleştirmeyi ben doğru bulmam. O başka bir dönemdi. Niye eleştireyim? Doğru bulmadığım başka bir şey. O günün hukukunu bugüne getirirseniz işte o faciadır, o karanlıkçılıktır. Şimdi Osmanlı'da çok oldu. Kitaplar bile hulle meselesinde, yani romanlar bile yazıldı. Hulle meselesine bir ara siyasete de uygulandı. Bir siyasi partiden ayrılıp başka bir siyasi partiye giden anayasanın 84. maddesine göre aday olamayacağı için Hulle Partisi kuruldu. O parti dahil oldu filan. Adını da Hulle Partisi. Hulle ne? Bir erkek şeriata göre. Bakın İslam'ı kötülemiyorum çünkü bence İslam ayrı, şeriat ayrıdır. Onu da isterseniz açıklarım. Ama şeriata göre Osmanlı'da şeriat uygulandıktan sonra bir erkek karısı için boş ol dediği an o kadın artık boştur. Boş ol. Hatta öyle ki erkekler boş sözünü kullanmamak için bardağın yarısı dolu derlermiş. Ağızlarından boş çıkarsa ne olur ne olmaz karıları boş olur diye. Ve üç defa <laughs> tabii bunlar yani şaka gibi geliyor ama bunun örnekleri çok.
Şöyle bir stresli bir hayat çekilir mi? <laughs> Çok korkunç stresli bir hayat.
Stresli. Evet. Ve üç defa bir de yine şeriata göre, bakın Kur'an'a aykırı olarak ama şeriata göre Osmanlı'da uygulanan Sünni şeriata göre. Şii şeriat bunu kabul etmez. Şii şeriat kabul eder. Bir erkek isterse talak-ı selase ile, yani üç boşama ile bir anda boşayabilir karısını. E olsun, ne olacak? Ama onunla yeniden evlenmek için şeriata göre o kadının bir başka erkekle evlenip sonra boşanması gerekir diye Osmanlı'daki uygulama böyle ağzından bu laf çıktı, adamcağızın çok da dindar bir adam ne yapsın? Karısını imamlara başvururlar. İmam ya kendisi alır ya bir ihtiyarla evlendirir ki bir gece yanında yatması gerekiyor. Bir sıkıntı olmasın diye. Hulle de bu. Yani bunlara hile-i şeria, yani şeriattan hileler yaparak kaçma yolları falan. Bunu mu istiyorsunuz yani? Şeriat İslam'dır diye bunu istiyorsanız, ha diyebilirsiniz ki şeriat bu değil. Ya kim istiyorsa, şimdi değerli başkanımızın söylediği gibi kim istiyorsa, hangi alemi istiyorlarsa Diyanet İşleri Başkanı mesela çıksın karşıma herhangi bir televizyonda bu işleri konuşalım. Şeriatta bunlar var mı yok mu? Yani işi bilen kişi olarak <laughs> söylüyorum, konuşalım.
Bugün herkes bir çağrı yapıyor. Namık Kemal Zeybek'ten de bir çağrı geldi.
Ben de çağrı yapıyorum. Ben bu çağrıyı vaktiyle reise yaptım. Demokrat Parti Genel Başkanıydım. Dedim ki en iyi bildiğiniz konu dindir. İstediğiniz kanalda, istediğiniz sunucuyla gelin sizinle dini tartışalım. Tabii gelir mi? Keşke gelse de. Ama şimdi tabii o artık çok yükseklerde. Ama Diyanet İşleri Başkanı belki ondan daha yüksek ama neyse çok karıştırmayalım bu işleri. Yani şeriat bu. Ben İslam hukuku okudum okulda.
Yani olamaz diyorsunuz. Türkiye'de bugün böyle bir gündem. Bu biraz gündem saptırma.
Ha, gündemde söyleniliyor ama ne olduğu çok da bilinmiyor.
Bilinmiyor. Ahmet Yavuz.
Şimdi ben aydınlatıcı bilgiler için teşekkür ediyorum.